Sağlık Olsun programından mutlu günler sevgili izleyenlerimiz, değerli takipçilerimiz. Bugünkü konuğumuz Özel Hatem Hastanesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Doktor Dila Tuğçe Kopan. Hocam programa öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hocamızla bugün bebeklerde ek gıdaya geçiş süreci ve nasıl beslenmeleri gerektiği ve besin alerjileri hakkında konuşacağız. Hocam anne ve babaların en çok merak ettiği konulardan birisi işte ne zaman ek gıdaya geçmem gerekiyor, erken mi geçmeliyim, geç mi geçmeliyim? Bunlar hep merak edilen sorular. Öncelikle bu soruyla başlayalım. Ne zaman başlaması gerekiyor bir bebeğin ek gıdaya geçişi?
Öncelikle bir bebeğin büyüme ve gelişme geriliği var mı? Muayenelerimizde bunu değerlendiriyoruz. Normal seyrinde giden bir çocukta, büyüme gelişme geriliği olmayan bir çocukta 6. ayda enerji ihtiyacı artar. Bu dönemde demir ve çinko düzeyleri, depoları vücutta tükenir. Bu yüzden ek gıdaya geçmek için 6. ay idealdir.
Peki hocam hangi besinlerle başlamak gerekiyor başlangıç olarak?
Başlangıç olarak sebzeler, meyveler, yoğurt olabilir. Ancak meyveleri ben kendi pratiğimde biraz daha sonraya bırakıyorum. Çünkü meyve tüketen bir çocuk sonrasında sebzeleri tüketmek istemeyebiliyor. Onun dışında yoğurt tadımları bizim için çok önemlidir. Çünkü yoğurt D vitamini ve kalsiyum kaynağıdır. Bu yüzden beslenmede önemli bir yer taşır.
Hocam peki anne sütüyle beslenen bir bebeğe ek gıda günde kaç defa verilmelidir?
Bebeğimiz 6-8 ay aralığındaysa günde 2-3 kez, 9. aydan sonra ise günde 3-4 kez ek gıda verebiliriz. Bu ek gıdaları örnek olarak kırmızı et 7. ayda, özellikle annelerimiz soruyor kırmızı et ne zaman verelim diye. 7. ayda verebiliriz. Kırmızı et de dana eti ve kuzu eti tercihen verilebilir. Ancak kuzu eti sindirim açısından daha uygun olduğu için ben hastalarımda kuzu etini öncelikle tercih ediyorum. Bir de annelerimizden çok fazla gelen bir soru var. Acaba kemik suyu kırmızı etin yerini tutar mı diye. Kırmızı etin demir ve protein içeriği daha yüksek olduğu için maalesef kemik suyu kırmızı etin yerini tutmaz. Bu yüzden 7. aydan itibaren özellikle bebeklere yapacağımız sebze çorbalarının içerisinde kırmızı eti tercihen kullanabiliriz. Bunun yanı sıra balık tüketimi de çok önemli. Balık çok iyi bir besin kaynağıdır. 9. aydan sonra beslenmeye ekleyebiliriz. Özellikle taze, kılçığı kolay temizlenen, mevsimine uygun küçük balıklar tercih edilebilir. Haşlama tarzında vermemiz bebek için daha uygun olur. Yalnız balık çok alerjen bir besindir. Az az ve küçük küçük bebeğe verirsek daha uygun olur.
Hocam peki ek gıdaya nasıl başlanmalıdır?
Ek gıdalar için biz çocuk doktorları 3 gün kuralına mutlaka uyarız. İlk gün yeni vereceğimiz bir besini ilk gün bir çay kaşığıyla, ikinci gün tatlı kaşığıyla, üçüncü gün yemek kaşığıyla veririz. Buradaki hedeflediğimiz nokta bebek yeni besinle tanıştığı zaman herhangi bir alerji gelişecek mi? Bunu kontrol altına almaktır hedefimiz.
Hocam benim çevremde de çok oluyor. Bizzat benim kendi kızımda da oldu. Besin alerjisini ebeveynler nasıl tanır?
Besin alerjisi en çok karşımıza döküntülerle geliyor. Bu döküntüler özellikle ağız çevresinde, yüzde ve vücudun kıvrım bölgelerinde bulunabiliyor. Tabii döküntü dışında karşımıza dışkı bulgularıyla da gelebiliyor. Dışkıda kan, mukus bulunabilir. Bebek ishalle gelebilir, kabızlıkla gelebilir. Tüm bunların haricinde bebeğimizde sadece huzursuzluk bile alerjinin göstergesi olabilir.
Peki alerji belirtileri ne zaman ortaya çıkıyor bebekte?
Alerji belirtileri besini tükettiği an ortaya çıkabilir, günler içerisinde ortaya çıkabilir. Bu bebekten bebeğe göre fark edebilir. İşte bu noktada 3 gün kuralı bizim için temel taştır. Bu sayede kontrol altına alabiliyoruz alerjiyi, kolayca saptayabiliyoruz. Bu şekilde.
Peki hocam son olarak ailelere öneride bulunmak istediğiniz nokta ya da husus var mıdır?
Özellikle anne sütü alan bir bebekte ek gıdaya yeni geçiyorsak her denediğimiz besini iyi gözlem altına almalıyız. Bebeğimizde döküntü, şişkinlik, bağırsak problemleri varsa mutlaka bir çocuk uzmanıyla görüşmesini öneriyorum. Ayrıca bu besin alerjileri ek gıdadan önce de bebeklerimizde görülebiliyor. Yeni doğan döneminden itibaren anne sütünden geçen annenin beslendiği besinlerle alakalı olarak da kendini gösterebiliyor. Yine özellikle ikinci aydan sonra da biz alerji sıklığında artış görüyoruz. Yine bahsettiğimiz bu döküntüler, dışkı bulguları, huzursuzluk olursa yine mutlaka bir çocuk doktoru kontrolü öneriyoruz.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz Dila Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Sağlık Olsun programımızın burada sonuna geldik. Değerli takipçilerimiz, sevgili izleyenler, bir sonraki programda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.